Es-salatu vesselam aleyke ya seyyidi ya Resulallah huz biyedi kallet hileti edrikni. Ya bunu duymasın Vehhabiler. Allah gavur olursunuz. Bir gün böyle okuyorum. Efendim mescidin kapıları kapalı. Gece üçte açarlardı. Biz de yer kapmak için kapının önünde duruyoruz. Önümdeki biri de Vehhabiymiş meğer. Ama izdiham böyle kapıda hani hızlı gireceğiz içeri diye minarenin altında duruyoruz. Babı Cibril'in orada. Huz biyedi bir döndü. Ne huz biyedi dedi. Yani elimden tut ya Resulallah. Nasıl tutacak senin elinden diyor. Ölmüş o diyor, bitmiş diyor. Ulan ben de Resul orada kavga mı edeceğim bilmiyorum. Anlamıyorum yaptım yani. Arapça bilmiyorum, Pakistanlı mıyım, nereliyim falan. Ne yapayım, herifle mi uğraşacağım ya? Resulullah'ın huzurunda seninle mi kavga edeceğim şimdi? Sallallahu aleyhi ve sellem. Vehhabi'nin biri ne yaptı? Bastonunu gösterdi. Bu bastonun bile bu Resulullah'tan daha faydalıdır dedi. Çünkü o ölmüş dedi, bir işe yaramaz dedi. Bak benim bastonum ne işlere yarıyor dedi. Ya ya. Siz bunları mı dinleyeceksiniz? Ya maazallah diyorsun ama kardeşim o dinlediğiniz hocaların çoğu onlardan. Ey Allah'ın Resulü, ey benim efendim, salat selam senin üzerine olsun. Elimden tutuver, çarem tükendi bana yetişiver. Yetişir mi? Yetişir. Vallahi yetişir, yetişti, kaç kere yetişti. Ya bunlar ne sapık adam. Sahabe-i kiram Yemame vakasında, sahabenin bulunduğu savaşta çok büyük sıkıntı geldi. Yenilme ol, tehlikesi olduğunda va Muhammed'a, ey Muhammed yetiş diye sahabenin Efendimiz'e bağırdıkları vefatından sonra Efendimiz'in adına yardım istedikleri Efendimiz'den İbn Kesir tefsirinde bile var ki onlar İbn Kesir'i kabul ediyorlar. E sizi kabul ettiğiniz tefsirde bile var ya. Sahabenin yaptığı şey nasıl şirk olur ya? Siz ne biçim adamsınız?